Nazım'ın anısına saygıyla. Nazım Vera'ya, sana tüm şiirlerimi banda kaydedeceğim. Yaşamımın tüm sesi seninle kalsın dedikten sonra devam ediyor. Diyor ki, sonra Türkiye'ye de ver bu sesi. Bizim barışmamız ölümümden sonra olacak. Ülkeme dönmek için ölmek zorundayım. Bir insanın söyleyebileceği herhalde bundan daha büyük bir şey olmaz. Bundan daha önemli bir şey olamaz. Ülkeme dönmek için ölmek zorundayım. Ölümü göze alıyor Nazım. Yeter ki ülkesinde olabilsin. Ve banda alın dediği şiir bugüne kadar birçoğumuzun belki dinlemediği, okumadığı bir şiir son zamanlarda düştü. Ben bu akşam önce bu şiiri sizlere seslendirmek istiyorum. Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Gölgem gibi demiyorum. Çünkü hasret yanımdaydı zifiri karanlıkta da. Ellerim, ayaklarım gibi de değil. Uykudayken yitirirsin elini ayağını. Ben hasreti uykuda da yitirmiyordum. Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Açlıktı, susuzluktu demiyorum. Sıcakta soğuğu, soğukta sıcağı aramak gibi de değil. Giderilmesi imkansız bir şey. Ne sevinç, ne keder, şehirlerle, bulutlarla, türkülerle de ilgisiz. İçimdeydi, dışımdaydı. Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Zaten elimde ne kaldı bu yolculuktan hasretten gayrı. Nazım Hikmet Ran.
Elim sanata düşer usta, yürek acıya. Elim sanata düşer usta, yürek acıya. Ölüm hep bana bana, bana mı düşer usta? Ölüm hep bana bana, bana mı düşer usta? Sevda ne yana düşer usta, hicran ne yana. Sevda ne yana düşer usta, hicran ne yana. Yalnızlık hep bana bana, bana mı düşer usta? Yalnızlık hep bana bana, bana mı düşer usta? Gurbet ne yana düşer usta, sıla ne yana. Gurbet ne yana düşer usta, sıla ne yana. Hasret hep bana bana, bana mı düşer? Hasret hep bana bana, bana mı düşer? Sevda ne yana düşer usta, hicran ne yana. Sevda ne yana düşer usta, hicran ne yana. Yalnızlık hep bana bana, bana mı düşer usta? Yalnızlık hep bana bana, bana mı Düşer.
Evet, teşekkür ederiz. Ee, Rana Odabaş namına da teşekkür ediyorum. Ee, hoş geldiniz. Evet. Size biraz moral vereyim. Hep özel insanlar gelmiş vallahi bu akşam buraya. Bence gelmeyenler çok şey kaybetti. Evet. Ee, aslında söylenecek çok çok şey var ama daha çok da fazla konuşmayayım ben. Çünkü konuşunca insanın başı belaya giriyor biliyorsunuz. Evet, şimdi sevgili sunucu arkadaşım devreye giriyor ve ikinci sanatçı, üçüncü sanatçı arkadaşımı sahneye davet edecek. Alkışlayalım lütfen. Kuvvetli bir alkış.
Şimdi e, değerli sanatçı arkadaşımı sahneye davet etmeden önce birkaç kuple Nazım'dan söylemeden geçmek olmaz, öyle değil mi? Kitap okurum,
İçinde sen varsın.
şarkı dinlerim,
İçinde sen. Bugün de sensiz, yani yarı yarıya dünyasız geçti. Bugün de.
gelsene,
Dedi bana.
kalsana,
Dedi bana.
ölsene.
Dedi bana. Geldim, kaldım, güldüm, öldüm.
Evet,
İnsanlar, sizi çağırıyorum insanlar. Kitaplar, ağaçlar ve balıklar için.
buğday tanesi, pirinç tanesi ve güneşli sokaklar için, üzüm karası, saman sarısı saçlar ve çocuklar için.
Çocukların avuçlarında günlerimiz sıra bekler.
Günlerimiz tohumlardır avuçlarında çocukların. Çocukların avuçlarında yeşerecekler.
Çocukların avuçlarında yeşerecekler.
Komünist şair Nazım Hikmet'i yüz on dördüncü yıl dönümünde anıyoruz bu akşam. Sevgili saz üstadımız Fethi Çaçan ve çok değerli gazeteci şair Ruhan Odabaş beyefendileri bulunduğumuz sahnenin esas sahiplerinden diye ben kabul ediyorum, izin verirse kendileri.
Kocaeli Şehir Tiyatroları oyuncularından çok sevgili arkadaşımız Tarık Keskiner'i de davet ediyoruz. Hep birlikte düetlerini, Nazım türkü ve şiirlerini dinlemek üzere.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz Gece, gündüz gece, gündüz gece. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Şaşar Veysel iş bu hale, gah ağlayıp gahi güler. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sana fevkalade mühim bir fikir söyleyeyim. Yerine göre değişiyor insanın huyu. Ben burada dehşetli seviyorum kapımın sürgüsünü açıp duvarlarımı yıkan uykuyu. Sanki bir dost elinin itişiyle, hani o beylik benzetişiyle girer gibi rahat, ılık bir suya bırakıyorum kendimi uykuya. Rüyalarım mükemmel, hep dışarıdayım. Kainat güneşli, kainat güzel. Rüyalarımda daha bir kere bile hapis olmadım. Bir kere bile dağdan yuvarlanmadım uçuruma.
Uyanışlarım korkunç oluyor ama diyeceksin. Hayır karıcığım, rüyanın payını rüyaya verecek kadar cesaretim var. Nazım Hikmet Ran.
Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp yer gibi, geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp yer gibi, geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı dayayıp musluğa su içer gibi. Ne zaman seni düşünsem bir ceylan su içerken, çayırları büyürken, büyürken görürüm gülüm her sabah, her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seni düşündükçe gül dikiyorum ellerimin değdiği yere, atlara su veriyorum. Daha bir seviyorum atları gülüm, her akşam seninle. Yeşil bir zeytin tanesi, bir parça mavi deniz alır beni. Seviyorum seni, ekmeği tuza banıp, banıp yer gibi, geceleyin ateşler içinde uyanarak ağzımı Dayanıp musluğa su içer gibi. Teşekkür ederiz. Evet, sıra sende Tarık.
Hayır.
Evet, bu arada e, Ufuk Başar bizimle birlikte olacaktı.
Eyvallah. <laughs> Ama
Bu tiyatrocuları biliyorsunuz. Bir sene biri geliyor, bir sene öteki geliyor. <laughs> Evet, çekim varmış.
eyvallah.
E, bir dizi çekimindeymiş. E, onun için gelemedi.
Bir özürle gelemedi.
E, onun namına özür diliyoruz sizlerden.
Evet. Evet. Evet, öyle oldu.
Affediyorsanız alkışlayın.
Eyvallah, sağ ol. Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımız ah yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımız ah yarim mahşere kaldı. Mapushanede yata yata yanlarım çürüdü.
Pencereden baka baka ah yarim, ela gözler süzüldü. Pencereden baka baka ah yarim, ela gözler süzüldü. Sağ olun.
İnsanların türküleri kendilerinden güzel, kendilerinden umutlu, kendilerinden kederli, daha uzun ömürlü kendilerinden. Sevdim insanlardan çok türkülerini. İnsansız yaşayabildim, türküsüz hiçbir zaman. Hiçbir zaman beni aldatmadı türkülerle. Türküleri anladım, hangi dilde söylenirse söylensin. Bu dünyada yiyip içtiklerimin, gezip tozduklarımın, görüp işittiklerimin, dokunduklarımın, anladıklarımın hiçbiri, hiçbiri beni bahtiyar etmedi türküler kadar. Nazım Hikmet Han.
Yürü bir Hızır Paşa, yürü bir Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahı gelir onda devrilir. Güvendiğin padişahı gelir onda devrilir.
Şahı sevmek suç mu bana? Şahı sevmek suç mu bana? Kim bildirdi beni kara? Can için yalvarmam sana. Şehin şah bana darı. Can için yalvarmam sana. Şehin şah bana darı. Ben Musa'yım, sen Firavun. Ben Musa'yım, sen Firavun. İkrarsız şeytanı ayı. Üçüncü ölmem bu hayır. Pir Sultan ölür dirilir. Üçüncü ölmem bu hayır. Pir Sultan ölür dirilir. Teşekkürler.
Eşinden ayrılan yaralıdır der. Eşinden ayrılan yaralıdır der. Uçar dertli dertli göle çevrilir. Yaralı gönlüme olmadım ortak. Gözlerimin yaşı sele çevrilir. Yaralı gönlüme olmadım ortak.
Gözlerimin yaşı sele çevrilir. Akar gözyaşlarım sele çevrilir. Yaralı bir ceylan dağlar başında, yaralı bir ceylan dağlar başında. Uyur yavrusunu görür düşünde, pervaneler gibi aşk ateşinde. Kerem yanar aslı küle çevrilir. Pervaneler gibi aşk ateşinde, Kerem yanar aslı küle çevrilir. Kerem yanar aslı küle çevrilir.